Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugün karınızı minimum %61 arttırmak için neler yapabilirsiniz konusundaki dördüncü videomu paylaşıyorum. Biliyorsunuz müşteri sayımızın %21 oranında, minimum %21 oranında nasıl artacağını konuşmuştuk. Şimdi gelin ciroyu nasıl arttıracağız? Ufak dokunuşlarla ciroyu %46 nasıl arttıracağız? Evet, işlem sayımızı %10 arttıralım demiştik bir önceki videomda. Şimdi bugün ortalama satış tutarınızı nasıl arttırabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Gene çok küçük bir dokunuş yapacağız. Yani müşteri başına kestiğiniz faturanın ortalama tutarı 500 liraysa bunu %10 nasıl arttırabiliriz? 10.000 liraysa gene %10 nasıl arttırabiliriz? Öncelikle birinci strateji indirim yapmamak. İşletmelerin satış yapabilme güdüsüyle çok kolay indirim yaptığını görüyoruz. İndirim yapmamak birinci strateji. Gene ikinci önemli strateji fiyatlarınızı değerlendirip günün koşullarına göre zam yapmanız gerekiyorsa, arttırmanız gerekiyorsa zam artışlarını yapmak. Çünkü özellikle işte pandemiden sonra yaşadığımız bu dönem içerisinde yüksek bir dolar değeriyle karşı karşıyayız. Ham madde fiyatları arttı, ürün üretiyor olabilirsiniz ya da işçilik maliyetleriniz artmış olabilir, genel giderleriniz artmış olabilir, hizmet de üretiyor olsanız fiyatlarınızda bir ayarlama yapmak durumunda olabilirsiniz. Peki bu iki stratejinin dışında aslında toplam bir 50-60 tane strateji var ama önemli olan 2-3 tanesini daha eklemek istiyorum. Diğeri çapraz satış yapmak. Yani bir şeyi siz o müşteriye sunarken yanında ihtiyacı olan başka bir ürün veya hizmet de sunmanız ortalama satış tutarınızı artıracaktır. Ya da bir büyük boyunu satmak, bir büyük aslında biz sınıfı onlara hizmet ya da ürün olarak satmak da diğer bir strateji. Yani bunu özellikle perakende sektöründe çok kullanıldığını görüyoruz. Yani işte Starbucks'a gittiğinizde ne diyor? Artı 2 liraya bir büyük boy alır mısınız? Ya da McDonald's'a gittiğinizde artı işte 3 liraya daha büyük menü alabilir misiniz diye size soruyor. Dolayısıyla aslında o an müşterinin kafasında olmayan fakat ufak bir fark ödeyerek daha fazla değer yaratacağınız bunu açıklarsanız ve önerirseniz bir büyük boy hizmeti satmak ya da ürünü satmak ortalama satış tutarınızı gene arttıracaktır. Tabii bununla birlikte satış ekibinize bu konuda bir checklist vermeniz, bu konuda eğitmeniz, daha büyük satışlarda daha fazla prim vermeniz gibi stratejileri de uygulayabilirsiniz. Çünkü ortalama satış tutarının artması demek direkt ciroya etki etmek demek. Bakın %10 dokunsak bile dedik ki %10 ortalama satış tutarını arttıralım. %10 da işlem sayısını, tekrarlı iş yapmaya frekansını arttıralım. Bu cironuz üzerinde %46 artış sağlayacaktır. Minimum dokunuşlarla %10 dokunuşla %46 ciro artışı gayet mümkün. Peki sizin için uygun strateji nedir, nasıl yapacaksınız diyorsanız benimle irtibata geçebilirsiniz. Aynı zamanda beni sosyal medya kanallarımdan da takip edebilirsiniz. YouTube, Instagram, Facebook. Her hafta işletmenizi nasıl karlı hale getirebilirsiniz ve kontrollü büyütebilirsiniz konularında paylaşımlar yapıyorum. Hoşça kalın.